Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz tekrardan da hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte F C Mobile'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım yeni güncelleme falan gelmiş mi? Bir dakika. Geldik. Evet arkadaşlar. Tamam. Evet arkadaşlar. Ee, girsene oldum ya. on saatimizi bekletecek şimdi. Bunu alalım arkadaşlar. Bu videoya üç like gelirse ee, ne çekeyim? Ee, Minecraft ya da Brawl Stars gelebilir arkadaşlar. Minecraft ya da Brawl Stars gelebilir. Evet arkadaşlar, para yatırmadan bu oyundan gelişeceğiz mi bakalım. Yeni mi geldi la bu? yüz dokuzluk diyor hem de. Arkadaşlar kariyerimi gösteriyorum. Bunlar var. En son geçtim. Lahım var arkadaşlar, lahım. Sağ beke bakarsanız lahım var. Sol beke bakarsanız Mendes var. Santrafor ikinciye bakarsanız Dalgist var. Ben yapamıyorum, yani okuyamıyorum. Yedekler çöp arkadaşlar.
S L K var mı? S L K yokmuş. Santrafor S L B. Yok. Oğlum ne oluyor? Arkadaşlar bu arada mağazada e, şeyler var. Bakın. Ama şampiyonluk paketi gitmiş ya. Onu gösterecektim size. Galatasaray paketi vardı. iki bin beş yüze şunu açabilirim arkadaşlar. Bakın. Bunu açabilirim. Ama iki bin yüz o kadar param yok ki. Bakalım arkadaşlar. Buraya gelelim. Aha geliyor. İnşallah doğru düzgün bir şey çıkar. Yani hiçbir şey çıkmadı ya. doksan dört Bron geldi. Bir de Valli çıktı. Mert Müldür var. Mert Müldür. Ama on bin diyor ya. on bine bir şey yok kalmaz ki Mert Müldür. Onun yerine şey alırım ya. Boş ver. Mert Müldür çıktı ama yetmiş dörtlük ya. Tamamdır arkadaşlar. <laughs> Tamamdır arkadaşlar. Yeter. Görevlere bakalım. Görev yapak azıcık. Abo. Bir liga katılıyor. Rastgele bir tane liga katılayım. Hemen katıl desek. Çok şükür. Ha. Oluştur. Oluştur. üç bin yuh la.
Ahmet diyor, en azından Türk. Gelelim. Görevlere gelin arkadaşlar. Ödüller. Ödüllerde ne var? Oo. Çok güzel şeyler var. Çok güzel. Turnuva. Liderlik tabloları yok. Ha, varmış. Tamam. Arkadaşlar <laughs> varmış, yok ya. Görevler. Tamamını al diyelim. Hı. Arkadaşlar. Buna al. Arkadaşlar hazır mıyız? Burnumla açacağım. Açtım burnumla. Hadi. Ne geliyor? Almanya. Antrafor. Bu ne oğlum? Kallar mı? Bu ne biçim şey ya? İsim. Aga be, takas geçersiz diyor. Takaslı olsaydık satardık ne güzel. Tamam. Tamam. Mbappe'yi silek. Buna bak. Bu da buraya gelsin. Casillas aldık. Kaç dakika olmuş la? Bakayım. Varsa. Of of of, çok güzel.
Bunlar benim için çocuk oyuncu arkadaşlar ya. Arkadaşlar bu arada e, F C'yi de bana arkadaşlar isteğe atabilirsiniz. İsmim M R C kırk görmüş olduğunuz gibi. Ama yine de abone olduğunuz için ya da like attığınız için teşekkürler şu ana kadar. Of of of. Neler neler yapıyor. Şöyle bir vuralım. Tamam, çok güzel. Bunu herkes gol atar da işte. Ben Reşat'a golü atmak istiyorum. Ama sadece Mbappe'de mi var? Bir de Kubo'da. Anlamıyorum ki. Buradan açacağım. Şah. Uf be, ne kadar güzel. Hayda. Diliş. Arabasın Glazer. Glazer. Hep aynı hareket yapmış. Uf, arkadaşlar golü gördünüz mü Reşot'ayla? Çok güzeldi. Niye sesim yok ya? <laughs> Böyle de gol atıyorum şimdi. <laughs> Hadi. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın ve bay bay. Like atmayı ve yorumlara bir şeyler yazmayı unutmayın. Hadi görüşürüz ve bay bay.